Bir şey kaldı mı söylemediğimiz bizim? Burada dikkatli olmamız gereken bir konu var. Onun altını çizmem lazım. Unuttuğum bir yer varsa Volkan hatırlatsın bana eğer. Yani kaldığım yerle ilgili bir sıkıntı varsa Volkan bana hatırlatsın. Burada dikkatli olmamız gereken şey şu. AK Parti M H P ittifakına saldırılar artacakken artık FETÖ ve paydaşları, C I A paydaşları, talimatlılar, sosyal medyadakiler dahil dışarıdaki hepsi belli ki büyük provokasyonlarla saldıracakken bizim ne yapmamız lazım? Bir, Türk-Kürt kardeşliğini daha fazla vurgulamamız lazım. İki, bunun bir ihanet olmadığını, terörsüz Türkiye'nin bir ihanet olmadığını, bilakis evladının şehit olmasından korkan, elinden kaybolup gitmesinden korkan, bu ülkenin her sene on milyarlarca dolarını P K K'ya harcamasını istemeyen vatandaşlar için, yani Türk milleti, Türk halkı için, Türk ile Kürt ile, bütün Türkiye için bunun bulunmaz bir imkan olduğunu anlatılması lazım. Sünni, Alevi, Türk, Kürt arasında kim fitne yapıyorsa hemen CİMER'e. Hemen ama tembellik yapmadan. Yeter ki verin. Yeter ki bunu yapın. Bakın geri kalanını nasıl hallediyorlar. Bunları bildirmek lazım. Medya büyük ölçüde tembihli. Muhaliflik yapabilirsiniz. Hainlik yapamazsınız. Zaten görüyorlar. Ama medyada çıkan haberlerde Hucurat Suresi altıncı ayeti hatırlamamız lazım. Bir fasık, yani günahı alenen ve devamlı işlemeyi savunan, günahı savunan, var ya geçen gün bir tanesi çıktı festival. Bu tipler size haber getirdiğinde, yani bir Kemalist dolayısıyla veya bir FETÖ'cü size haber getirdiğinde onu araştırın muhakkak, bakın, inanmayın ona. Ben Fatih Tezcan olarak son nefesime kadar size söz veriyorum. Bir taahhüdüm var benim. Ben Rabbimin davasını yarı yolda bırakmam, satmam. O dava bana şeref veriyor. Ben o davaya hiçbir şey vermiyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı son nefesime kadar yalnız bırakmam. Recep Tayyip Erdoğan şahsıma hiçbir şey vermiyor. Allah ondan razı olsun. Manen çok şey veriyor. Madden bir şey yok. Ama ben Recep Tayyip Erdoğan'ı yaşayan devrim liderim olarak gördüğüm, bildiğim için iki milyar gözü yaşlı yetimiyle, öksüzüyle, yoksuluyla, fakiriyle Müslümanın yok mu bizi kurtaracak nidasına var buradayız biziz diye cevabına şahit olduğum için ben Recep Tayyip Erdoğan'ı satmam, bırakmam. Bu beni bağlar ama. Beni bırak. Ben İslam davasını satmam. Recep Tayyip Erdoğan kimisi için AK Parti lideridir. Parti lideridir. O kadar. Bitti. Tamam. Ben kavga kaçkını olmam. Tayyip Erdoğan sadece AK Parti Genel Başkanı olarak yaftalayacak kadar da beyinsiz değilim. Bilir beyinsiz taklidi yapabilirler tabii ki kendi ajandaları gereği. Tayyip Erdoğan'ı eleştiririm ben. Büyüğümdür, abimizdir, cumhurbaşkanımızdır, devlet liderimizdir. Benim zaten özelde devrim liderim, ben devrimciyim çünkü. Selam olsun devrimcilere, Müslüman devrimcilere. Ama sanki sadece bir partinin başındaymış gibi. Ne oldu? Devlet Bahçeli sadece parti lideri mi çıktı?
Değil. Ve şunu da altını çok kalın kalın çiziyorum. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi. Siyaset gün bile değil. Türkiye'de saat saat işlenir. Bunun da altını çiziyorum. sekiz Kasım iki bin yirmi beş itibariyle ülkenin en değerli birlikteliği AK Parti M H P birlikteliğidir. Erdoğan Bahçeli birlikteliğidir. FETÖ'nün, çok özür dilerim sizden. FETÖ'nün saldırısından bunu anlayabilirsiniz. Muhaliflerin saldırılarından bunu anlayabilirsiniz. Özür dilerim. Çok özür dilerim, affedersiniz. Ben gözümden rahatsız olduğum için biliyorsunuz akıntım oluyor. Dolayısıyla sahip çıkmamız gereken yer budur. Çok fazla geçmeyecek demiştim. Bir buçuk saat olmuş, kısa yayınlar yapacağım dedim ama yine çok fazla izleyenimiz oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. Yayını ne kadar fazla izlerseniz o kadar sevinirim. Yarın